Merhaba arkadaşlar. TÜBİTAK'ın Meraklı Minik Yıldızlar serisinin Ağustos ayı sayısını açacağız. Hep birlikte. Al kızım, aç bakalım.
Çıkartacağım. Tamam. Etkinliklerine bakalım.
Bakalım neler varmış. Şunu ver bakayım, neymiş bu?
Bu ne?
Roket fırlatma oyunu. O ne?
Tamam. Bunlar sticker. Bu ne bilmiyorum.
Bu stickerlar galiba dergiye yapıştırılacak.
Evet.
O ne?
Burada eşleştirme kartları var. Galiba.
Bir diğer videoda da bunları yaparız.
Tamam.
Şu neymiş?
Roket fırlatma oyunu bu da.
Ha, şunun parçası, evet.
Devamı.
7, 8, 9. Bununla bu bir o zaman.
Bir tane daha var şurada. Bu ne? Roket fırlatma oyununun devamı.
Dergi gibi. Aç bir.
Oho.
Bak, başlangıç. Buraya yapıştırıcı söylüyor.
Buradan
Güzelmiş.
başlayıp bunun devamına yapıştıracağız galiba. Buradan keseceğiz çünkü.
Evet. Ama ne yapıştıracağız? Bunları artık tek tek inceleriz. Kitabı inceleyelim.
Tamam, bunları kapatalım hemen. Bir dakika, nasıl? Tamam. Çok güzel.
Hikaye mi o?
Evet. Hepsinin başında hikaye oluyor. Hikayenin devamı. Burada bitiyor hikaye. Burada kim nereye saklanmış diye bir etkinlik var. Böyle. Şuraya bakmadık.
Burası neymiş? Bence ben bakayım da kamerada daha güzel çıkar. Şöyle göstereyim ben.
Şöyle bir uzay aracını yıldızlara ulaştır diyor. Güneş hakkında bilgi var burada. Burada deney yapıyor galiba. Bu ne diyor? Kim nereye saklanmış? Saklananları bulacaksın. Burada bir yıldızın yaşamı. Gece gökyüzüne baktığında diyor. Yıldızlar hakkında, Mars, gezegenler hakkında bilgi. Bunu anlat diyor. Bak burada neler oluyor. Sanatta yıldızlar. Burası da bayağı eğlenceli. Ah şaşırdım. Gece. Tüh yanlış yaptım. Gündüz. Burada da galiba evet, şekerleme tarifi vermiş.
Burada yemek tarifi var. Hepsinde zaten böyle çıkıyor.
Bak burada da küçük eller iş başına diyor. Deney yapanların resimleri.
Deney değil. O roketin resmini yapanlar.
Bitti. Diğer videoda da bunları yapacağız arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.